Çekelim hadi gidelim.
Anca böyle gel.
Yakup abi bekle bizi.
Abi sen buraya basamazsın ki.
Evet.
Oo, rüzgar var bu tarafta ya.
Dört doza çıktık. Önümüz kürgenlik. Öyle.
Rüzgar var ya. Bari ben önden gideyim.
Ya çıkamazsan ne?
<laughs> Hayır haydi.
En azından.
İsmail abi hedeklerle şu an kar biraz donmadığı için zor yürüyor.
Ya basacaksın ama şu kenarlara.
Bakalım hedeklerin peşine nasıl gidiliyor. O. Abi yok.
Gidilmiyor değil mi?
Abi sen önde olmaz. <laughs> Ben bastım. Hedekle ayağın farkı. Hedek 5 santim batıyor, 10 santim. Ben batıyorum yarım metre.
Yürü hadi Bilal yürü.
Haydi.
Siz geçin öne.
Ya Allah Allah. Beni niye sokarsınız oraya?
Çok iz yok orada. Ben nasıl gideyim?
La ters hatta ya hani.
Şuraya bak.
Ya yine kar yağarız ya.
Al batıyorum ya.
Evet, ben de onların izinden mecburen dedim. Allah düştüm. <laughs> Yani karı ezmemize rağmen belimize, dizimize kadar geliyor.
Evet, söyledim top alalım diye.
Özellikle sonbaharda buradaki görüntü çok güzel oluyor. Kürgen ağaçlarının sararmış yaprakları yola dökülüyor.
Yayladayız zaten.
Gene ıslandık bir daha ya.
Abi şu botunu üstümüzü ayarla makine.
Ya buraya üstünü sileceğim.
Sileceğim bordurum. Geçti ayağa bakar ya. Sildi yukarı pompi.
Ama şey çok iyiymiş Bilal.
Küfür etmeden.
O çizmeler çok iyiymiş bu arada.
Size ya, bir dahakine öyle bir çizme al kuzen.
Vallahi çizmelerin olmadı. Vallahi aynen. Çizmelerin gerçekten mükemmel.
Çünkü ayakkabı mahvediyor adamı. Yakup abi <laughs> Yakup abi hep mahvoldun gene.
44 numara sana küçük.
Yok kalın çorap giy ya.
Abi sana 45-46 lazım.
Yün çorabı giydiğim için onu sıkışıyor. İki çift çorap giyiyor.
Onu
Yapıştı ona ya.
Nazlı bir yana sildi. İçeride kuş.
Abi sana 45-46 numara lazım.
geç abi.
Gidersin de.
Bastığımız izler dondu onlara. Ama kar gene batıyor aynısı. Aşçı başlarımız çalışıyor.
Evet.
Evet, aşçıbaşı. Yo, aşçıbaşının yardımcısı.
Şimdi
Aşçımız burada.
Yok, aşçıbaşı Sezgin abi.
Evet.
hayatınızın en iyi melemini yedireceğim size şimdi.
Anlayıcı yemeyeceğim.
Sabırsızlıkla bekliyoruz abi.
Evet. Yakup Reis de yatıyor.
Abi sucuk yapsak ya.
Açlarımız yok. Ya biz de komutan lazım buraya.
Yok, sucuk alma. Sucuğu az sonra yapacağız Fatih sana.
Abi.
Az sonra nasıl yapacağım sucuğu?
Siz balık yiyeceksiniz, biz sucuk yiyeceğiz.
Köfteli değil miydi abi?
Köfte de yapalım.
Köfte de var abi.
Oğlum hepsini yarın da yapacağız ya.
Tavuk da var.
Bugün balıkları
Ya.
Ya tavuk da var.
yiyelim. Balıkları bugün öyle yiyelim.
Bugün balık, aynen öyle.
Aynen bugün şey istavritimiz.
Ondan sonra köfteler dursun yani. Yarına. Yarına da köfteler yerik. Ondan sonra gider var.
Ama yumurta keşke abi 30'lu falan alsaydık ya.
Niye?
Yok yeter.
Yumurta yeter de domates yeter.
Ya ne bulursak ondan sonra onu yiyecek artık bir şey değil mi?
Onu yola yukarı der miydin öyle bir şey alalım diye?
Der ya abi şey aldık zaten 15'li yumurta aldık.
Geldikten sonra güzel.
Şey alırdık, o
Yumurta yeter, niye yumurta yok ya?
<laughs> Getirene kadar.
30'lu alırdık.
Av yumurtaları gene iyi getirdik.
Yumurta yeter ya.
Bir iki tane kırıverdi ama.
Yok abi sucuklu yumurta falan
Bir tane bir tane.
Bir tane mi?
yapardık ya.
Bir tane kırıldı.
Elimde getirdim onları sallana sallana.
Ha.
Ben iki paket tavuğu zor getirdim yukarı. <laughs> Bir paketini obada düşürdüm yere.
Ben dedim onlar tamamen melemenlik oldu. Sizdir süzgeçte oraya yapacak onları.
Hadi Sezgin çabuk ol, burada 4 kişi seni bekliyoruz ya.
Çıkardım vallahi. Ben de çantayı köyde aldım, buraya kadar çıkardım. Mis.
Sezgin onu yaparsa biz de yeriz tamam.
İyi, hadi bakalım.
12. Hazırladım.
Acemi pis yediciler.
Al bir yedi de sana.
7 bende yok abi. Al.
Al bakayım.
Ay bak
6 tane çekiyorsun.
Göster elini.
Altı mı çekiyorum niye?
Şişeye gelmiş.
O attı, ben attım ya.
Evet Bilal'cığım.
Ondan sonra.
Bu bir adaletsizlik.
Evet abi. <laughs> Az kaldı, bitiyor abi.
Aha.
Bu kafaları illa gibi hayvan
Al abi.
Aynen. Bir şey diyeceğim ama gelecek ama ha.
bayram edecek.
Bu akşam bir hayvan çağıracağız kapıya.
Yok yok hiçbir şey gelmez. Lan ne gelecek ya?
Hayvanlar hep köyde ya.
Bu koku var ya abi, kilometrelerce gider ya.
Yok yok.
Al da götür beni yiyeyim zaten.
Video çekin lan. Ulan nasıl bir eldim.
Elimi vurma sakın duvarlara.
<laughs>
Bir daha Yakup'tan gidemez.
Amına koyayım yoruldun tabi ya bak öyle bok yiyen. Bok yiyen kıracak.
Yukarı kalkmaya kaldı yani.
Bok yiyen ya bak buraya. Aa, bu kalkar mı ya?
Oy benim.
Oğlum çabuk geldin Yakup abi.
Benim av. Giresun'un amına koyayım oradan da düşüyor. Geçen sene avlardılar Trabzon düşürdü.
Kaç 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 kaç.
Lan! Lan sen gel! Sen gel amına!
Ya sen nereye gidiyorsun?
Amına koyayım bu oyun ya.
Hayır.
Boştur ama.
Bu ne ya?
Kağıt oynamadınız mı?
Oynadık abi.
Oynadık.
Abi dedem var ya iyi ki şu camları kırmadan ya.
Yakup abiyle ilk 4 el çaktık. 2 o 2 ben. İsmail abi haşet ettik.
Abi şey oynuyorlar. Pis yedilimine. Ben onu ilk defa oynadım. Beni sarmadı ama. Çözemedim hala oyunun mantığını bilmiyorum. <laughs>
En son bir İsmail abi bitecekti el. Ben de 7 ile beraber kolladım onu. Tek dedim. Vurdum 7'yi. <laughs> Onda da ben bittim.
Abi şunları toplayalım mı ya?
Evet, bir gün daha bitti abi. Günlerimiz bitiyor.
İzleyemiyoruz ki.
İzleme bırak, ben izledim.
Elbiseleri çekme, sade koymayın.
At onu at bakayım. Tamam bundan sonra atmaya gerek. Tamam la tamam. Fatih.
Hepsi işte.
Abi kulağımızdan patladı ya. Abi suyu tam döküyordum, yana döktüm ya.
Neden kaç orada?
Ben de 76 kilo geldim.
Boyun var göstermiyor.
Benim boyuma göre 80 gelmem lazım.
Biraz zayıfladım.
Şey, oralarda hemen normal kilo.
Bak bakayım video koydu öyle inecek alacak buraya doğru diye.
Evet. Çakma falan da oldu orada.
Boşuna kaçarsınız oğlum.
Nereye kaçarsınız ya?
Lan niye girdiniz o diye?
Aç kapıyı, aç kapıyı.
Doğru mu lan? Çekemedik onu.
At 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 kapı gitti at.
Tamam açtı değil mi?
Halı yanıyor.
Hayır yanmıyor, yalan konuş. At.
Atacaklar bir daha amına koyayım.
Abi sokak bir sokak oradan bizi. Niye ettiler onu amına?
Lan yaptıracağım bunu.
Açın kapıyı.
Halı yandı ya. Elim yandı.
Alanın battaniyesini patlattık.
Açım aç bu.
Hadi geldi böyle tam ortasında böyle bir çıkmış.
Tamam tamam atlıyoruz, açın kapıyı.
Ha buraya ne yaptın bu?
Yayladayım. Bilal bak bok yerine.
Dur bir dakika.
5'e kadar saymazsın.
Dur, gülmekten basamadım.
Bas.
Sen çok temiz kaldın.
Dur Sezgin abi, Sezgin abi dön bana.
Aa bak bak abura, ulan aburası var ne güzelliği.
Sezgin abi dönsene bana.
Gel abura Bilal, aburaya gel. Tamam yapmayın. Yapmayacağım daha dur.
O an nereye girdin?
Dur abi az aşağı çekeyim abi böyle. Ha ha böyle çek. Bana da çek.
Abi bak senin çizmeyle kar donmuş Yakup abi.
Çekiyor musun? Düşmeye ki.
Lan hep bana. Atlayanın üstüne atlayacağım.
Gel abi gel.
Hiç oraya çıkamam.
Yok yok buraya gel de.
Ha uyana uyana.
Kim aşağı düşerse peşin üstüne ben çıkacağım.
Çabuk elim dondu. Uyana uyana. Dur hadi.
Ya bak nereye atladım.
O nasıl atlama abi ya?
Atla Sezgin hadi. Dur atlar bu aşağı.
Abi. Abi. Abi görüşürüz.
Ulan hep birden atlayacaktım.
<laughs>
Abi görüşürüz.
Arkadaşlar ben gidiyorum, hakkınızı helal edin.
Bize atlama.
Bu yana atla.
Ne oldu şimdi?
Ya ayaküstü atlamam ne olur.
<laughs> Haydi. Haydi balık ye.
Yüzüstü atlayacaktım.
Şş, Sezgin.
Bak bana.
Fatih.
Fatih hadi gelin.
Atlan yavrum üstüne. Bilal atla Bilal.
Yakup abi ezil. Ezil.
Lan ayağım kırıldı. Ayağım. Ayağım. Lan tamam dondum vallahi dondum ya.
Lan estağfurullah.
Ah, ah ellerim.
Ayağıma alayım
Ellerim. Oh. Oh.
Ay, hadi oğlum dondum ya.
Abi ellerim. Ellerin adında.
Ya bayram.
Fena yakalandı. İsmail abi.
Geliyorum lan.
Atla atla atla.
Atla.
Atla atla atla.
Atla.
Atla atla.
Tamam tamam.
Ulan her yerim dondu. Yok havizden git.
Yakup abi ondan gidilmiyor abi.
Geç aklıma.
Yakup abi sen aç bize yolu. İsmail, Sezgin abi gel.
Ellerim dondu ya.
Adamın üstüne atlayın atlayın sonra açıyor.
Oh, yoruldum. İnşallah soba sönmemiştir.
Oy çok iyi.
Patlama.
Ya bunlar da hep boş aday ya.
Ya bunlar da abi var ya yani he, pusu yani.
Isın ısın ama.
Yiyin yadın. <laughs>
Evet, yemeğimizi pişiriyoruz.
Getirdim şeyi. Ne yapıyorsun? Gene meleme mi yaparsın?
Yok canım.
Ya demin yaptık onu yaktık onu bir daha başla.
<laughs> Aynen, değil mi? Fırına attık.
Abi dışarıdan bir şey ister misiniz? Çıkarayım mı ayakkabıları?
Patatesleri getir.
Yok.
Dışarıdan bir şey istiyor musunuz?
Yok yok patatesleri getirin tamam.
Güveç yapacağız şimdi fırında.
Sen geç buraya Yakup abi.
Yok abi.
Geç buraya paşa.
İşte ya.
Geç paşa orada kurulan.
Tam güveç denemez yani.
Buralara bakma.
Fırında yemek yapacağız.
Gene ağacının donunu giy.
Bunlar kimin? Ha, Yakup abi. Alma alma, dur da kaldırma, kalksın.
Tutma, kaldırma.
Kalksın, bırak.
Ya.
Ya manyak ya.
Şeytan diyor üstüne atla da atlamayacak. Abi fişek bulamıyorum. Al abi.
Kalk kalk, donacaksın.
Kalk kalk.
Dur dur kuzen dur. İsmail abinin işini belli
Haydi Yakup abi.
Abi başka fişek yok.
Yansın yaylalar.
Hepsi domuz mermisi. Hepsi domuz mermisi abi.
Ya bu nasıl oluyordu?
Şarapnel atacak.
Lan! <laughs> Lan nereye attın onu Allah belanı.
La onu demire sardım ben. Şarapnel atacak.
Oğlum.
Senin yüzünden kara oturduk.
Ay.
Ya bak buraya, buraya diyecek ki domuz mu geldi anandı.
Harbi buraya ne yaptık hemen.
At Yakup abi at.
Ama Yakup abinin horonuna.
Daha yok mu?
Yok yok, ileriye doğru. İleri doğru fırla.
Lan ne yaptın Allah belanı vermeyin. Bak gözümüze gelecek sonunda ya. Bak attığın yere bak, kulağımın yanına attın onu.
Evet. Attığımız bombanın çıkardığı hasar.
Atla.
Üstüne ıslanacak.
Atla.
Fatih ver, ben sana atla.
Ama orada ne taş mı var orada? Yakup abi orada taşlık mı var? Ne var orada?
Ha buradan atla, bu ayak yolunda.
Taş var orada bak.
Ya ne taşı
Fatih, Fatih.
Atla oraya atla.
abi.
Fatih bana bak. Ayak yolundan doğru atla.
Ya atla buraya atla. Uç. Kanatlan. Hadi. Atla üstüne atla.
Yok ben tırstım.
Abi kalkamıyorum.
Atla bir şey olmaz. O bekar sen de bekar.
Abi kalkamıyorum.
Atla.
Vallahi kalkamıyorum.
Çırpın.
Abi üstüm başım hep ıslanacak.
Abi beni bir atlattı.
Ya Bilal atlasana.
Abi bir atlattı, şu halime bak.
Ah. Sezgin abi atla.
Yok.
Atla.
Atla.
Atlamam, kestiririm oğlum.
Atla.
Ben de göbek var.
Atla.
Atla.
Yok.
Bak sıkarım.
Abi atla. Torpil ver. Torpil ver.
Torpilim yok kardeşim.
Atlıyor musun? <laughs> Abi seni bekliyoruz şu an.
Haydi.
Cerenimo diye.
Haydi.
Bak düşme sakın. Vallahi çok kötü düşen. Kayaya çok kötü çarpıyordum bak.
Bilal hadi. Bilal o şey var ya. Counter oyunundaki teröristler gibisin. <laughs>
<laughs>
Oğlum bak karda yürüyor bile.
Çok soğuk. Evet.
Abi Allah korusun.
Gene Yakup abim atıyor ya.
Ya telleri kesecek telleri.
Bitirdi mermileri. Oh.